Bir şey sorabilir miyiz? Geçmişe dönmek isteseniz hayatınızda neyi değiştirmek isterdiniz?
Bütün dünyayı vallahi.
Siz?
Ben de bütün hayatımı değiştirmek isterdim.
Teşekkür ederim.
Şöyle yirmi yaşında olmak isterdim. Neyse biz gençlik alın abi.
Gençlik mi istiyorsun?
<laughs> E tabii gençlik olsun ya yani.
Sizin var mı?
Aynı hesap. Hemen öte dünyaya gitmek istemiyoruz yani.
Evlendim. Evlenmek istemezdim. Bekar kalmak isterdim.
Öyle mi?
Tabii önemli olan o. Çünkü şu andaki kadınlara pek güvenilmiyor.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hayatınızda neleri...
Geçmiş derken
Çocukluğuna dönmek isteseydin hayatında neleri değiştirirdin?
Bilemem ki ya.
Çankırı'da yaşamayı değiştirirdim.
Nereye giderdiniz?
Samsun'a giderdim.
Kim var orada?
Kimse yok, deniz var.
Aman bilmiyorum, çok şey değiştirmek isterdim.
Bir şey sorabilir miyiz?
Yok, çok meşgulüz.
Peki.
Güzel bir soru. Muhtemelen evlenmezdim ya.
Öyle mi?
Evet. Yani çocuğumu çok seviyorum, eşimi de çok seviyorum ama lisans mezunuyum. Muhtemelen bir üniversite e, yüksek lisans denemek isterdim. Yurt dışına gitmek isterdim.
Vallahi yemin ediyorum hiçbir şey değiştirmek istemiyorum. Zaten o zaman da batık olacaktı, şimdi de batık olacak.
Memnun musun?
<laughs> Değilim vallahi hiçbir şeyden başka.
Neyi değiştiriyorsun?
İşte ben sana soruyorum.
ne gibi şeyler değiştiriyorum ben?
Kendi hayatınla ilgili neler değiştirirdin?
Vallahi şimdi aklıma hiçbir şey gelmedi.
Şu an hayatımdan memnunum. Çok şükür her şeyi biliyoruz. Hükümetimiz her zaman arkamızda, seviyoruz hükümetimizi.
Peki teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz beyefendi.
Eyvallah.
Neyi değiştirdin sor?
Bilmiyorum.
Yok
Pek de bir şey değiştirmek istemezdik ya. Yani, Tabii ki çok şükür.
Memnunsunuz.
Abi bilmiyorum ki neleri değiştirmek isteyeyim. Ben bilmiyorum abi ya.
Peki teşekkürler.
Gençliğimi geri almak isterdim.
Şu an yaşlı mısın?
Ya yaşlı hissediyorum şu an kendimi. Önceki yıllardaki e, kendi e, dinçliğimi yani kuvvetimi, gücümü almak isterdim yani.
Bilgisayar oyunları bağımlılığım. Tek isteğim oydu yani. Geçmişe dönsem onu silerdim hayatım.
Geçmişe dönmek istersen hayatımda. Yani değişecek çok şey var da pişman olduğum şeyler var. Bunlar tabii e, burada söylemek olmaz.
Başka bir şey var mı?
Evet. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok ya. Yani aslında hayattan mutluyuz da biraz tabii ekonomik sıkıntılar var.
Şükrediyoruz. Her anımızı yaşadığımız her anımıza. Böyle de devam etmek istiyoruz Allah'ın izniyle. Bu şekilde.
Peki teşekkürler. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Telefon herhalde ya büyük ihtimal.
Yani?
Yani cep telefonları hayatımdan kaldırmak isterdim.
Peki sizin var mı?
Hiç yok.
Teşekkürler.
Ya biraz daha çocukluğumu çocuk yaşamak isterdim. Daha güzel olurdu. Hani insan büyüdükçe çocukluğunun kıymetini anlıyor. Bu kadar. Çocuk olsak yeter ya.
Eyvallah.
Dert yok, tasa yok, keder yok. <laughs> En güzeli yani.
Abi ben geçmişe dönmek istesem hayatımda da gençleşirim şöyle. Eski sevgilime yanıma alırım.
Her şeyi değiştirdik geçmişe.
Bir daha söyle abla.
Eski günler daha iyiydi bu şimdikinden.
Okumak isterdim.
Okumadınız mı?
Ee, ortaokulda bıraktım.
Bakkal olmazdım kesinlikle yani böyle.
Hiçbir şeyi değiştirmezdim, memnunum.
Önce gençleşirdik.
Gençlik mi isterdin?
Evet.
Sizin?
Halime şükür, ben yok, yeter bu kadar.
Gençlik.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Ben çok okumak isterdim yani.
Okumadın mı?
Ya okudum da daha iyi yerlere gelmek için daha çok okumak isterdim.
Neleri değiştirdim? Önce cinsiyetimi değiştirirdim.
Neden peki?
<laughs> Çünkü bayan olmak çok zor da o yüzden.
Vallahi o kadar çok, çok şey var ki değiştirecek.
Birkaç tanesi.
Bülent abim daha iyi söyler.
Hayatımızda geçmişe dönmek istesek ilk önce şu virüsün yok olmasını isterdim.
Bir şey sorabilir miyiz? Geçmişe peki. Geçmişe dönseniz hayatınızda neleri değiştirmek isterdiniz abi?
Geçmişe dönsem vallahi bazı kişilere destek oldum yani başarılı olmaları konusunda. Şimdi sürün, süründürüyorlar beni.
Geçmişe dönmek isteseniz hayatınızda neyi değiştirmek isterdiniz?
Nasıl anlamadım?
Geçmişe, çocukluğuna dönmek istesen abi, hayatında neleri değiştirmek isterdin?
He. Çocukluğa dönsün, eski çocukluğumu yaşamak isterim. Başka ne? Eski çocukluğumu yaşamak isterim.
Şu anki hayatında neleri değiştirmek isterdiniz?
Şu, bir kere ekonomik.
Anladım.
Bizim şimdi geçmişe dönmek istediğimiz zaman ortalığın düzelmesi.
Sen kendi hayatından.
Ya ortalık e, biraz pahalılık var. Öyle diyelim. Bir de e, bizim kendi açımızdan mı konuşacağız, araba açısından?
Sen kendin, kendin, hayatınla alakalı.
Ya biz çalışıyoruz, geliyoruz sabahleyin rızkımızın başına, e, akşam da gidiyoruz.
Ne güzel.
Başka bu şeyden ne, Recep Tayyip'ten ne konuşacaksak konuşalım.
Yok yok, o, o tarz değil.
Ya.